Biz dua etmeyi bile beceremiyoruz. Onun için kopya çekiyoruz. İmtihan dünyasındayız. Bu dünyada kopya çekmek serbest. Evet. Bakın bak hocam güldü çünkü öğretmendi. kırk sene hocalık yaptı, yasaklamıştı. Ama dünyada kopya çekmek serbest. Bediüzzaman'ı kopyala. Elmalılı Hamdi Yazır'ı kopyala. Yana bakmak serbest. Hem dünyanın imtihanında dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Allah'ın imtihanında ise bir doğru on yanlışı götürüyor. Allah Allah. Ama bizim imtihanın bir dezavantajı var. Yani Allah'ın imtihanının. O imtihanda o, o, o da şu. Şimdi normal imtihanında L G S'ye girdim, biliyorsun ki yüz yirmi dakika sonra kağıt önümden alınacak. Şimdi ne zaman kağıt önümüzden alınacak bilmiyoruz. Her an kağıt önümüzden alınabilir. Rahmet olsun diye söylüyorum. Babalarımıza, rahmetli babam yirmi yedi yaşında vefat etti. O tahmin ediyordu ki kağıt önümden seksende alınır. Ne planları vardı. Onun için Cenab-ı Rabbül Alemin şu ana kadar kağıdı önümüze koydu. Her an bunu hayırla doldurabiliriz. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Kağıt ne zaman önümüzden alınacağını bilmiyoruz. Bu imtihan devam ediyor.